Leve Palestina och krossa sionismen. Leve Palestina och krossa sionismen.
75 yıldır Filistin topraklarında süren işgal, on binlerce Filistinlinin canına mal oldu. Hastane, okul demeden Filistin'e tonlarca bomba yağdıran işgal rejimi, emperyalist amaçları ve hayalleri uğruna Filistin halkını katlediyor. İşbirlikçisi Amerika ve NATO ile birlikte bir halkın yaşama hakkını gasp ediyor. Çağımızın ünlü ve süslü kelimeleriyle direnişi terörist ilan eden emperyalistler, toprağına sahip çıkmaya çalışanları, zeytin ağaçlarını ve portakal bahçelerini koruyanları görünmez hale getirmeye çalışıyor. İşgalin asıl yüzünü dünyaya ifşa eden direnişten korkan bu emperyalist odaklar, ne yapmaya çalışırsa çalışsın, ne Ebu Ubeyde'yi susturabilecek, ne Ebu Hamza'nın elinden silahı düşürebilecek, ne de Ebu Cemal'i topraklarından sürebilecek. Batı emperyalizminin Siyonist karakolunu Orta Doğu'dan silebilmek için bir araya geliyoruz. Siyonist işgalcinin Türkiye'deki işbirlikçilerini teşhir etmek için bir araya geliyoruz. Kafası Uzak Doğu'da, kalbi Orta Doğu'da, damarları Latin Amerika ve Afrika'daki emperyalizme vurabildiğimiz yerden vurabilmek için bir araya geliyoruz. Soykırımcı Batı ve yerli işbirlikçilerine karşı Filistin için 1000 genç bir araya geliyoruz.